Ülkemiz ve geleceğimiz için bir saniye bile düşünmeden canlarını veren aziz şehitlerimizin emaneti olan şehit yakınlarımızın ve canlarını ortaya koyan gazilerimizin sağlığı, sıhhati ve talepleri bizler için son derece değerlidir. Bu mübarek Ramazan akşamında bir kez daha tüm şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor, kahraman gazilerimize ise sağlıklı bir ömür diliyorum.
Şehitlerimize, şehit ailelerimize şükranlarımızı sunarken bu vatan için canlarından vazgeçmeyi göze almış gazilerimiz önünde de saygıyla eğiliyorum.